Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın izniyle bu mübarek cuma gününde El-Mü'min olan Rabbim bize iman selameti ver. Er-Rezzak olan Allah'ım rızkımızı genişlet. El-Fettah olan Rabbim hayır kapılarını bizlere aç. El-Afuv ve El-Gafur olan Allah'ım günahlarımızı bağışla ve affet. El-Vekil olan Rabbim her işimizde sana sığınıyoruz. En-Nur olan Allah'ım kalplerimizi nurunla aydınlat. El-Hadi olan Rabbim bizleri doğru yoldan ayırma. Et-Tevvab olan Rabbim tevbelerimizi kabul eyle. El-Aziz olan Rabbim izzetinle bizi koru. Amin. Cuma-i Şerifimiz tüm İslam alemine hayırlı olsun.